Diye de yine meclisteki o canlı bir şekilde izlediğimiz vekillerin halini ele alıyor.
Efendim Cumhuriyet yargı eliyle rejim inşası demiş. Gürlek'in dokunulmazlığını kazanmak için bakan yapıldığını söylüyor C H P'liler ve yine Akın Gürlek'in e, yemin ettiği esnada A K P'li milletvekillerinin etrafını nasıl sardığında bu fotoğrafı manşetine taşımış. Kararda hassas koltuğa kritik atama deniliyor. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yargı ve güvenlik yönetimindeki eş zamanlı görev değişikliğinden bahsediliyor. Milliyete bakalım, çözümsüz sorun yok. E, Atina ve Baştepe'nin aslında görüşmesini manşetine taşımış Milliyet. Ve son olarak spordan da bahsedelim. Fanatik e, hem yine aynı zamanda Fenerbahçe'nin yeni transferi N'Golo Kante'yi manşetine taşımış. Yine aynı zamanda Galatasaray'ın e, başkanı Dursun Özbek de manşette. Cumartesi günü Fenerbahçe-Trabzonspor maçı da var. Bültenimizin arasında ona da bakacağız.
Sözcü manşetine net bir şekilde şöyle bir okuyalım. Fotoğraflarıyla birlikte bir görmüş olalım. C H P'li vekiller Akın Gürlek'in Adalet Bakanlığı'na atanmasının anayasaya aykırı olduğu gerekçesiyle bir kürsüyü işgal ettiler. Ve A K P'liler ise tekme tokat uzaklaştırdı. E, buna karşıysa burnu kanadı Mahmut Tanal'ın ilk müdahaleyle meclis revirinde gerçekleştirildi. Ardındansa hastaneye kaldırıldı.
Vizontele'de bir replik vardı. Fotoğraf ne güzel bir icattır diye, hani hatırlatır diye. Zekeriya Albayrak, meclis fotoğrafçısı, Sözcü'nün çok iyi bir kare yakalamış. Kareyi net bir şekilde görüyoruz. Bakın Osman Gökçek'in yüz ifadesi burada net bir şekilde gözüküyor. Mahmut Tanal yine kadrajda. Bir alt tarafta eski Sanayi ve Enerji ve Sanayi Tabii Bakanı Mustafa Varank'ı görüyoruz. Yere düşenler tekmelendi deniliyor. Manşet için fotoğrafta inanılmaz olmuş.
Çok güzel kare deyince beni gülme aldı. Çok özür dilerim ama gel. Şuna güzel fotoğraf ama yani nelere değil mi?
Fotoğrafçılık açısından.
Böyle bir anın yakalanması bile inanılmaz utanç verici ama utanması gerekenler kimler?
E tabi.
İşte hepsini konuşmak gerekiyor. Ama bir detaylarına bakalım. O yemin töreni sırasında C H P ve AK Parti arasında tartışma nasıl çıktı, nasıl büyüdü? Kürsü çevresinde bu şekilde bir arbede yaşandı. AK Partili Osman Gökçek, C H P'li Mahmut Tanal'a dediğimiz gibi bir yumruk attı. Daha sonrasında ise neler gerçekleşti? Gelin dakika dakika bir genel kurulda yaşananlara birlikte bakalım.
Tokat sesleri mikrofonlara yansıdı. Kabinedeki değişiklik sonrası Akın Gürlek ve Mustafa Çiftçi yemin için genel kurula geldi. Ağır adımlarla ilerleyiş yerini kavgaya bıraktı. Genel kurul adeta boks ringine döndü.
Kürsünün önü her bir köşede ayrı cepheler gibi ayrı bir kavga. Objektifler bir o tarafa bir diğer tarafa odaklanırken kadraja AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek'in kendini kaybettiği anlar girdi. Yumrukla C H P'li Mahmut Tanal'ın üstüne deyim yerindeyse çullandı. Yol arkadaşları Gökçek'e yardım etti. Tanal'a yönelik yumrukları tekmeler izledi. Görevleri teslim aldılar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiler. Muhalefetin protesto hazırlığı ise sabahın erken saatlerinde başladı. Tam kadro genel kurula katıldı ana muhalefet. C H P sıraları Akın Gürlek'in yemini öncesi usul tartışması açılsın dedi. Gerekçe olarak hala Cumhuriyet Başsavcılığı görevine devam etmesi işaret edildi. Ancak C H P'nin önerisi karşılık bulmadı. Ardından kürsü işgali geldi. C H P'liler topyekün genel kurulda kürsünün başına toplandı. Ancak tam da o sırada başladı gerginlik. Önce sözlü sataşma, sonra itişme, ardından yumrukların havada uçuşması. Osman Gökçek'in yumruğu Mahmut Tanal'ın burnuna geldi. Genel kurul salonuna yine kan döküldü. Kavga sonrası Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ birleşime ara verdi. Gerginlik ara sonrası da devam etti. Bu kez kürsü iktidar kanadı tarafından adeta etten duvarla örüldü. O halkanın içinde ise itirazlara, kavgalara rağmen yemin eden isim Akın Gürlek vardı.
Üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma.
Yine seslerin yüksek perdeden işitildiği anlarda okumaya çalıştı yeminini koruma ordusunun arasında. Yeminine başladı başlamasına ama bu kez meclis tarihinde ikinci kez yaşanan bir olay kayda geçti. Yeni Adalet Bakanı Akın Gürlek'e anayasa kitapçığı fırlatıldı. Gürlek yeminini tartışma seslerinin gölgesinde tamamladı. Sıra İçişleri Bakanı Mustafa Çiftçi'ye geldi. O da AK Partililerin arasında yeminini etti.
Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliği.
Yeminlerden sonra genel kurul yeniden ara verdi. Tansiyon yine düşmedi. Karşılıklı sözler havada uçuştu. Bu kez C H P basın açıklamasını meclisin dışına taşıdı.
Bu yemin töreni mutlak butlandır, hiç gerçekleşmemiştir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Akın Gürlek gerilimi sonrası oturum kapandı. Geriye ise etten örülen duvar, bir Adalet Bakanı'na fırlatılan anayasa kitapçığı, yumruk görüntüleri ve yaralanan halkın vekili kaldı.
Geçmiş olsun Sayın Vekilim.
Ramazan Hocam.